Bugün masamızda e, gerçekten çok hassas ve bir o kadar da hayati bir konu var. Türkiye'deki deprem riski söylemi ve tabii bu söylemin toplumsal dokudaki yansımaları. Profesör Doktor Övgün Ahmet Ercan'ın analizlerinden yola çıkarak aslında şu temel soruyu soracağız. Çeyrek asırdır süregelen büyük deprem geliyor uyarıları, halkı korumaya yönelik e, vazgeçilmez bir bilimsel sorumluluk mu, yoksa zamanla toplumsal eşitsizliği körükleyen, asıl ve yakıcı ekonomik krizi gölgede bırakan bir korku iklimi aracına mı dönüştü? Benim pozisyonum oldukça net. Bu uyarılar, doğurduğu diğer sosyal sonuçlar ne olursa olsun altımızdaki sismik gerçekliğe dayanıyor ve asla vazgeçilemeyecek bir kamu güvenliği görevi.
Bense tam karşı noktadayım. Yani bence artık bu söylem bilimsel bir uyarı olmaktan çıktı, bir rant ve sosyal ayrışma mekanizmasına evrildi. Profesör Ercan'ın da altını çizdiği gibi, yani milletin asıl gündemi artık jeolojik fay hatları değil, her gün yaşanan ve can yakan o ekonomik depremin kendisi. Konu bilimin ne söylediğinden çok söylenenin neye hizmet ettiğine geldi dayandı bence.
Peki o zaman şöyle başlayayım. bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara Depremi'nin üzerinden neredeyse yirmi altı yıl geçti. O günden beri yapılan her an deprem olabilir uyarıları, yani birilerinin keyfi yorumları değil, bunlar bilimsel verilerin, plaka hareketlerinin biriken o sismik enerjinin kaçınılmaz bir tercümesi. Türkiye'nin jeofizik konumu, yani dünyanın en aktif fay kuşaklarından birinin üzerinde oturuyor olmamız, bu riskin sürekli gündemde tutulmasını e, bilimsel bir zorunluluk haline getiriyor. Buna korku politikası demek bence biraz termometrenin ateşi gösterdiği için termometreyi suçlamaya benziyor. Asıl amaç bir önlem kültürü, bir hazırlık bilinci oluşturmak. Nihai hedef ne? Kaçınılmaz bir doğa olayı yaşandığında can kayıplarını en aza indirmek. Bu söylemin yol açtığı ekonomik ve kentsel sorunları elbette görmezden gelmiyorum. Ama bu sorunların kaynağı bilimsel iletişimin kendisi değil.
Bu verileri temel alarak adil, planlı ve doğru sosyal politikaları üretemeyen yönetimlerin başarısızlığıdır. Bilim insanları politik beceriksizlikler yüzünden bildikleri gerçeği söylemekten geri duramaz. Bu onların topluma karşı en temel sorumluluğudur.
İşte konuya yaklaşımımız tam da burada temelden farklılaşıyor. Mesele sismik riskin varlığını inkar etmek değil, bunu zaten kimse yapmıyor. Mesele bu riskin yirmi altı senedir Profesör Ercan'ın deyimiyle pompalanarak sunulma biçimi ve bu sürecin doğurduğu E, yıkıcı sonuçlar. Bu sürekli korku yayınının bedelini toplum olarak çok ağır ödedik, hala da ödüyoruz. Depremden kaçış bir bahane olarak kullanıldı. İstanbul'un kuzeyindeki ormanlar, kentin akciğerleri, su toplama havzaları, dere yatakları hepsi imara açıldı. Güya depremden kaçıyorduk ama aslında kenti daha büyük bir ekolojik felakete sürüklüyorduk. Daha da önemlisi bu süreç acımasız bir ekonomik ayrımcılık yarattı. Bu korku iklimi belirli bölgelerde adeta bir güvenlik primi yarattı. Yani depreme dayanıklı etiketi konut fiyatlarını astronomik seviyelere taşıdı. Dolayısıyla elinde on ila yirmi beş milyon lira gibi bir sermayesi olanlar bu güvenliği satın alıp kendilerini bir şekilde kurtarırken yirmi bin lira emekli maaşıyla geçinen milyonlarca insan için bu uyarılar sadece yerlerinden edilme korkusunu ve çaresizliği pekiştiren bir gürültüye dönüştü. Ercan'ın tespiti bu yüzden hayati. Artık milletin sorunu deprem olmaktan çıktı, beslenme ve karnını doyurma sorununa evrildi. Gündemimiz jeolojik faylar değil, insanların sofrasındaki kriz.
Bilimsel risk iletişimini korku pompalamak gibi, yani böyle pejoratif bir ifadeyle tanımlamak, yapılan işin ciddiyetini ve niyetini gölgeliyor bence. Bir jeofizikçinin asli görevi nedir? Veriyi analiz etmek ve bu veriden çıkan olası risk senaryolarını kamuoyuyla, karar vericilerle paylaşmaktır. Bu bilginin toplumda nasıl yankı bulduğu, kimler tarafından bir rant aracına dönüştürüldüğü veya politikacılar tarafından ne kadar kötü yönetildiği, bilimin kendisini değil, o bilgiyi kullanan aktörleri sorumlu kılar. Yani bilim insanı, ben bu gerçeği söylersem birileri bunu kendi çıkarına kullanıp ranta çevirebilir diye düşünüp susma lüksüne sahip değil. Bu, bir hekimin hastasına kötü huylu bir tümörüm var ama bunu sana söylersem moralim bozulur, ailem panik yapar diyerek gerçeği saklamasına benzer. Söylemin kendisi tarafsızdır. Asıl mesele o söylemle ne yapıldığıdır.
İşte bu argümana hiç katılmıyorum. yirmi altı yıl boyunca her gün aynı mesajı aynı tonda tekrar ettiğinizde o mesaj artık laboratuvardaki saf bir bilimsel veri olmaktan çıkar, toplumsal bir olguya, kültürel bir reflekse ve nihayetinde bir piyasa aracına dönüşür. Kaynağımızdaki analiz tam da bunu gösteriyor. Söylem artık tarafsız değil. Çeyrek asırlık bu tekrarın sonunda ne oldu? Doğal alanlar betona kurban edildi, deprem riski belirli bir zümrenin zenginleştiği, dar gelirlinin ise daha da çaresizleştiği bir piyasa yarattı. Yani mesajın bilimsel kökeni, onun yarattığı bu adaletsiz toplumsal etkiyi aklayamaz.
Bilim insanlarının da iletişimlerinin sonuçları hakkında bir sorumluluk duymasa gerekmez mi? Somut ve adil çözümler sunulmadığı bir ortamda sürekli deprem geliyor diye bağırmak sadece parası olanın kaçış planını hizmet eden bir alarm ziline dönüşüyor.
Hı hı, anlıyorum bu bakış açısını. Ancak madalyonun bir de diğer yüzü var. Bu eleştiri aslında bir sismoloji eleştirisi değil, doğrudan bir sosyal politika ve yönetişim eleştirisi. Sizin de haklı olarak işaret ettiğiniz sorunlar, yani plansız kentleşme, rant hırsı ve sosyal adaletsizlik, Türkiye'nin depremden bağımsız zaten var olan yapısal kangrenleridir. Deprem söylemi bu sorunları yaratmadı ki, sadece spot ışığını bu sorunların üzerine çevirerek onları daha görünür kıldı. Şimdi soruyorum size, bilim insanları devlet adil konut politikası üretemediği için mi, belediyeler imar planlarını ranta kurban ettiği için mi sismik riskleri duyurmaktan çekinmeli? Bu mantıkla hareket edersek toplumun geleceğini ilgilendiren hiçbir riski, hiçbir tehlikeyi konuşamayız. Jeolojik tehlike herkes için eşittir. Zengin mahallesinin altından geçen fay hattıyla yoksul mahallesinin altından geçen fay hattı aynıdır. Bu tehlikeyle başa çıkma imkanlarının eşit olmaması, tehlikenin kendisini duyurmayı yanlış kılmaz ki.
İşte meselenin koptuğu yer tam da burası. Tehlike herkes için eşittir ifadeniz teoride doğru olabilir, evet, ama Türkiye'nin bugünkü pratiğinde ne yazık ki hiçbir anlam ifade etmiyor. Çünkü tehlikeye karşı savunma imkanı parayla ölçülüyor. Kimse bilim insanı sussun demiyor ama o bilgi kamusal alana düştüğü andan itibaren sizin birileri dediğiniz o rant çevrelerinin elinde bir silaha dönüşüyorsa ve Profesör Ercan'ın sorduğu o can alıcı soruya dar gelirliler ne yapsın sorusuna kimse cevap veremiyorsa, bu artık sadece bir bilimsel iletişim sorunu olmaktan çıkar, bir sosyal adalet krizine dönüşür. Yıllardır yapılan uyarılar, devletin tüm vatandaşları için güvenli konut üretmesini sağlayabildi mi? Hayır. Aksine özel sektörün fahiş fiyatlı güvenli site projeleri için mükemmel bir pazarlama aracına dönüştü. Dolayısıyla evet, bilimsel söylem bu adaletsizliğin bir parçası haline gelmiştir. Çünkü sonuçları itibarıyla farkında olarak ya da olmayarak sadece belli bir sınıfa hizmet etmektedir.
Bakın, bu mantığa katılmıyorum. Hatta bu iki krizi, yani deprem riskini ve ekonomik krizi birbiriyle yarıştırmak, birini diğerine tercih etmeye çalışmak bence çok tehlikeli bir yanılgı. Profesör Ercan'ın milletin sorunu beslenme tespitinin işaret ettiği aciliyeti ve toplumsal çaresizliği anlıyorum. Ama bu iki kriz birbirini dışlamaz ki. Aksine birbirini besler ve derinleştirir.
Olası bir büyük İstanbul depreminin mevcut kırılgan ekonomik yapıyı ne hale getireceğini bir an düşünelim. Bu, bugünkü krizi mumla aratacak, onlarca altından kalkılamayacak tam bir çöküş senaryosudur. Üretim durur, limanlar, fabrikalar, iş yerleri enkaz altında kalır, tedarik zincirleri kopar, milyonlarca insan bir gecede hem işsiz hem evsiz kalır. Dolayısıyla depreme hazırlık yapmak, binaları güçlendirmek, kentsel dönüşümü adil bir şekilde planlamak aslında aynı zamanda ekonomik çöküşe karşı da bir hazırlıktır. Birini diğeri için göz ardı etmek, bugünkü geçim derdini çözmek uğruna yarın toptan bir yok oluş riskini göze almak demektir. Bu sorumlu bir yaklaşım olamaz.
Teziniz ikna edici görünüyor, lakin bu durumun pratikteki yansıması bambaşka. Ercan'ın altını çizdiği gibi Türkiye'nin bugünkü somut ve yakıcı gerçeği geçim krizidir. İnsanlar için soyut ve ne zaman geleceği belirsiz bir risk olan deprem, her gün her saat yaşanan karnını doyurma, kiraya ödeme, faturayı yatırma sorununun gölgesinde kalmıştır. Bu bir önceliklendirme sorunudur. Milyarlarca liralık kaynaklar belki otuz kırk yıl sonra olacak bir deprem için belirsiz projelere akıtılırken veya bu söylem üzerinden bir rant piyasası dönerken insanlar bugün açlık sınırında yaşıyor. Yani insanların bugünü güvende değilken onlara belirsiz bir gelecek için fedakarlık yapmalarını söylemek anlamsız ve halktan kopuk bir yaklaşımdır. Profesör Ercan'ın vurgusu tam olarak bu. Milletin gündemi fay hattından kendi mutfağına, sofrasına kaymıştır. Deprem hazırlığı adı altında yürütülen politikalar bu temel gerçeği görmezden geldiği için başarısız oluyor. Önce insanları bugünün ekonomik depreminden kurtarmalıyız ki yarının jeolojik depremine hazırlanacak güçleri ve motivasyonları olsun.
Sizin bu önce ekonomik kriz yaklaşımınız bana biraz Rus ruletini andırıyor. Tabancada altı mermi yeri var, biri dolu. Tetiği her gün çekiyoruz. Fay hattının ne zaman kırılacağını kimse bilemez. Belki otuz yıl sonra, belki de yarın sabah. Bu kumarı bir ülke olarak oynamayı göze alamayız. Üstelik depreme hazırlığı sadece bir harcama kalemi olarak görmek de eksik bir bakış açısı. Adil ve planlı bir kentsel dönüşüm aynı zamanda muazzam bir ekonomik canlanma potansiyeli taşır. Yeni ve nitelikli istihdam alanları yaratır, inşaat sektörünü ve ona bağlı iki yüzden fazla alt sektörü harekete geçirir. Daha yaşanabilir, daha yeşil, daha sağlıklı şehirler oluşturur. Hatta doğru kurgulanırsa sosyal eşitsizlikleri gidermek için tarihi bir fırsat sunar. Yani sorun depreme hazırlığın kendisi değil, onun bugüne dek nasıl adaletsiz, plansız ve ranta dayalı bir şekilde yapıldığıdır. Çözüm, deprem gerçeğini halının altını süpürmek değil, Hazırlık sürecini sosyal adalet ilkesiyle tepeden tırnağa yeniden inşa etmektir.
Ama yirmi altı yıldır yapılan tam da bu değil mi? Sürekli uyarıldık, sürekli hazırlanıyoruz dendi. Ama sonuç ne oldu? Profesör Ercan'ın analizi bu çeyrek asırlık sürecin adil bir çözüme evrilmediğini, tam tersine var olan eşitsizlikleri daha da derinleştirdiğini net bir şekilde ortaya koyuyor. Doğru yapıldığında diyorsunuz ama yirmi altı yıldır bir kez bile doğru yapılamadı. Bu noktadan sonra belki de sorunun bir parçasının da söylemin kendisi olduğunu kabul etmek zorundayız. Çünkü bu söylem sürekli bir panik hali yaratarak akılcı, sakin ve adil çözümlerin gelişmesini engelliyor. Onun yerine sadece parası olanın kendini kurtardığı bir panik piyasası yaratıyor. Belki de bu yüzden bir süreliğine fay hatlarını değil, insanların geçim mücadelesine, sosyal adaletini ve bu yirmi altı yıllık başarısızlığın nedenlerini konuşmaya odaklanmalıyız. Özetle Profesör Ercan'ın analizi bize şunu söylüyor. Deprem söylemi artık bilimsel bir uyarı olma masumiyetini yitirmiştir. Toplumu ayrıştıran, zengini korunaklı sitelere taşırken, yoksulu kaderiyle baş başa bırakan ve asıl yakıcı ekonomik sorunlardan gündemi saptıran bir araca dönüşmüştür. Bu söylemin yarattığı korku iklimi bir yandan doğal alanların talanına, diğer yandan da bir rant ekonomisine zemin hazırlamıştır. Bu nedenle tartışmanın odağı artık jeolojik fay hatlarından insanların geçim mücadelesine ve sosyal adaletin nasıl sağlanacağına kaydırılmalıdır.
Dile getirilen sosyoekonomik adaletsizlikler ve bunların toplumda açtığı derin yaralar son derece önemli ve acil çözüm bekleyen sorunlar. Bu tespiti bütünüyle paylaşıyorum. Ancak bu sorunlar Türkiye'nin altındaki jeolojik gerçeği, yani her an kırılabilecek, enerji biriktiren fay hatlarının varlığını değiştirmez. Bilimsel uyarıları sürdürmek bu zorlu ekonomik koşullar altında dahi bir lüks değil, vazgeçilmez bir kamu güvenliği sorumluluğudur. Bu iki mücadele, yani ekonomik krizle mücadele ve depreme hazırlık mücadelesi birbirinin alternatifi olarak sunulamaz. Bunlar eş zamanlı olarak birbirini tamamlayacak şekilde yürütülmesi gereken hayati süreçlerdir.
Bugünkü tartışmamız bilimsel bir gerçeğin iletişim sürecinde ve toplumsal koşullar altında nasıl bambaşka anlamlar kazanabildiğini, ekonomik ve sosyal dinamiklerle ne kadar iç içe geçtiğini bir kez daha gösterdi.
Kesinlikle. Risk algısının, toplumsal önceliklerin ne olması gerektiği ve bir tehlikeyle mücadelenin nasıl adil bir zeminde yürütülebileceği, kaynağımızdaki materyalin de düşündürdüğü gibi, üzerinde daha çok kafa yormamız gereken karmaşık bir konu. Nihai kararı dinleyicilerimize bırakıyoruz.